Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ın "Atam, gördüğünüz gibi Ankara emin ellerde artık" sözleri sosyal medyanın en çok konuşulan konularından oldu. Yavaş'ın konuşması Twitter'da on binlerce kez paylaşıldı ve gündeme geldi. Şimdi Mansur Yavaş'ın yaptığı açıklamalar ve Twitter hesabından paylaşılan Mansur Yavaş tweetleri.
Atam, gördüğünüz gibi Ankara emin ellerde artık bundan sonra. Kabe-i Muazzama'yı orada terbiyesizlik yapacaklar ve bunu biz kabulleneceğiz. Bunu ima etmeniz bile sizin e, neyse işte bilmem neyinize yakışır diye söyleyeceğim de söylemiyorum hadi. Yani şöyle, hep kendinizi dindar görüyorsunuz, milleti dinsiz görüyorsunuz. Bunun için kaybedeceksiniz. Kendinizi Allah'ın yerine koymayın. Kendinizi Allah'ın yerine koymayın. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı dahil herkes onu eleştirmiştir.